Çiftlikteki Büyük Sır. Bir zamanlar güzel bir vadide geniş bir çiftlik vardı. Bu çiftlikte ineklerden tavuklara, kuzulardan atlara pek çok hayvan mutlu bir şekilde yaşıyordu. Her sabah güneş doğduğunda hayvanlar birlikte kahvaltı eder, sonra da oyunlar oynarlardı. Çiftlikte en sevdikleri şey ise büyük gölette yüzmek ve serinlemekti. Bir sabah çiftliğin en meraklı hayvanı olan küçük tavşan BonBon, tarlada hoplayarak dolaşırken parlak bir elmas gibi görünen bir şey buldu. Bu parıltılı taş onun gözlerini kamaştırmıştı. Bu taş çok değerli olmalı diye düşündü BonBon. Hemen onu saklayıp arkadaşlarına göstermeye karar verdi. Hızlıca arkadaşlarının yanına gitti ve bulduğu taşı onlara gösterdi. Arkadaşları da bu parlak taşa hayran kalmışlardı. Akşam oldu ve BonBon taşını eve götürdü. Sonra Bonbon'un aklına bir fikir geldi. Arkadaşlarına taşının çalındığını söyleyerek eğlenceli bir oyun oynayabileceğini düşündü. Biraz şaka yapmak istiyordu. Taşı sakladı ve yatağına yatıp uyudu. Sabah olduğunda herkesin toplandığı büyük ağacın yanına gitti. Diğer hayvanlar güneşin tadını çıkarıyor, göletin etrafında oyun oynuyorlardı. BonBon eğlenmek için sabırsızlanıyordu. Kurduğu bu oyuna hemen başladı. Heyecanla bağırdı. Arkadaşlar, arkadaşlar, çiftlikte bir hırsız var. Birisi bulduğum taşı çalmış. Hayvanlar şaşkınlıkla Bonbon'a baktılar. Maviş isimli inek, "Ama gece herkes uyuyordu. Kimse almış olamaz" dedi. BonBon hemen bir şeyler uydurdu. Gece birisi uyandı ve evime girerek taşı gizlice aldı. Bu kişiyi bulmalıyız dedi. Kuzular, tavuklar ve hatta büyük at Şimşek bile şaşkındı. Herkes Bonbon'un anlattıklarını dikkatle dinledi. Sonra bir araya geldiler ve hırsızı bulmak için plan yapmaya başladılar. BonBon ise içinden gülüyordu. Ne kadar da eğlenceli bir oyun diye düşündü. Ama bir yandan da biraz pişmanlık duymaya başlamıştı. Sonuçta yalan söylüyordu. Ertesi günde BonBon oyununa devam etmeye kararlıydı. Bulamadınız mı hala hırsızı? Ya sizlerin de bir şeylerini çalarsa? Böyle birini aramızda barındıramayız diyerek bağırmaya başladı. Bonbon'un söyledikleri yüzünden tüm çiftlik karışmıştı. Artık hayvanlar birbirine güvenemez olmuş, herkesten şüphelenir hale gelmişlerdi. Bir sabah çiftliğin en bilge hayvanı olan koca baykuş olan biteni izledi ve Bonbon'u yanına çağırdı. "BonBon, senin evini incelemek istiyorum" dedi. BonBon biraz endişelendi. Baykuşun taşı bulabileceğini düşündü. Ama mecburen tamam dedi. BonBon ve Baykuş beraberce Bonbon'un evine gittiler. Baykuş evi dikkatlice inceledi.
Evde hırsızlık belirtisi yoktu. Zaten ne olduğunu en başından anlamıştı baykuş. Bonbon'a dönerek, "Ne olduğunu biliyorum BonBon, sen yalan söyledin," dedi. Bonbon'un içi burkuldu. Başlangıçta bu sadece bir şaka gibi görünmüştü ama işler ciddileşmişti. Artık tüm çiftlik hayvanları birbirine şüpheyle bakıyor, kimse kimseye güvenemiyordu. BonBon ne kadar büyük bir hata yaptığını anladı ve baykuşa her şeyi itiraf etti. Koca baykuş Bonbon'a şefkatle baktı. "Yalan söylemek asla doğru bir şey değildir BonBon. Yalanlar başkalarına zarar verir, güveni yok eder. Şimdi gidip tüm çiftlik hayvanlarına doğruyu söylemelisin." BonBon utanmıştı ama hatasını düzeltmek istiyordu. Hemen büyük ağacın altında tüm hayvanları topladı ve gerçekleri bir bir anlattı. "Arkadaşlar, size bir yalan söyledim. Hiçbir hırsız yoktu. Değerli taşım çalınmadı. Tüm bunları ben uydurdum ve sizi kandırdım. Sadece biraz eğlenmek istemiştim. Özür dilerim," dedi. Hayvanlar ilk başta biraz kızgındı ama sonra Bonbon'un içten özrünü görünce onu affettiler. Şimşek, "Hepimiz bazen hata yaparız ama önemli olan hatamızı kabul etmek," dedi. Maviş de, "Birbirimize yine güvenebiliriz çünkü artık doğruyu biliyoruz," diye ekledi. O günden sonra BonBon yalan söylememeye ve her zaman dürüst olmaya karar verdi. Artık çiftlikte huzur yeniden sağlanmıştı. Hayvanlar birbirlerine daha da güçlü bir güvenle bağlanmıştı. BonBon ise bir şey daha öğrendi. Gerçek dostluk ve güven yalan söylemeden dürüstlükle kurulur ve çiftlikteki hayvanlar artık her zaman birbirlerine doğruyu söyledikleri için daha mutlu ve huzurlu bir hayat sürdüler.